E, milletvekillerine telefon açılıyor, mail gönderiliyor, faks gönderiliyor ve toplumun isteği bildirilmeye çalışılıyor. Önemli bir talep var çünkü adil olmayan yargılamalar sonrasında Türkiye'de çok e, yüksek miktarda insan maalesef cezaevlerine doldurulmuş durumda ve mağduriyet ileri boyutta. E, şimdi e, infaz yasası zaten uzun süredir gündemdeydi ama koronavirüs dolayısıyla e, acilen getirilmek zorunda kaldı. Aslında e, büyük bir sürüncemedeydi, bekletiliyordu ve e, bu da sorunları arttırıyordu. E, bir sorun daha eklendi, koronavirüs, mecburen geçirdiler. Ama getirme nedenleri koronavirüs olması dolayısıyla biz e, parti olarak özellikle e, ayrım yapılmaması ve tüm mahpusların e, yaşam hakkı konusunda bir ayrımcı anlayış olmaması gerektiğini hep söylüyoruz. E, Buna rağmen e, infaz yasasında ayrımcı bir anlayış var. E, birçok e, grubu ayırarak e, özellikle düşünce suçlularını terör suçlusu olarak ayırarak e, acımasızca bir cezalandırma var. E, yasada ne var? Yasada bir takım iyileştirmeler var, evet, ama bu iyileştirmeler her nedense e, düşünce suçlularına vurmuyor. E, cinsel suçlar, uyuşturucu suçları e, ve e, bir e, kişi özgürlüğü ile ilgili suçlar e, aynı e, cephede tutuluyor. Bundan dolayı e, birçok e, konuda e, ayrımcı bir anlayış var. Aynı zamanda cezaevlerindeki bir takım idari baskı önlemleri arttırılıyor. İdare gözlem, e, cezaevi gözlem kurulu ve infaz hakimliğinin e, yetkilerinin arttırılması bunlardan birisi. E, bu da ya iyileştirme ve adalet e, getireceği iddiasıyla getirilen infaz yasasının ne olduğunu gösteriyor. E, ayrımcı ve e, idarenin gücünü arttırmaya yönelik, ihlalleri arttırmaya yönelik bir yasa getiriliyor. Siyasallaşmış bir yargı olduğunu biliyoruz ve infaz hakimliklerinin yetkileri artırılarak e, uslu mahpuslar oluşturulmaya çalışılıyor. Ben sana emredeceğim, sen de bunu uygulayacaksın ve bana karşı gelmeyeceksin, yoksa her şeyi yakarım demek isteniliyor. E, bir takım e, basın ilan kurumundan ilan al, al, alması e, yasaklanmış gazetelerin e, E, cezaevlerine girişi fi, fiilen zaten yapılıyordu. Şu anda yasalaştırılmaya çalışılıyor. E, önemli insan hakları ihlalleri getiren bir yasa ve e, toplumun en büyük yarası olan düşünce özgürlüğü ile ilgili tek bir adım bile yok aslında. Kral çıplak ve e, herkes biliyor ki Türkiye'de çok büyük bir e, düşünce özgürlüğü mağduriyeti var. Bu mağduriyeti sadece muhalif olan kişiler, e, Kürtler, e, solcular, Aleviler, e, muhalif İslamcılar değil. E, muhalif olduğu anda herkes tadıyor. O yüzden mutlak surette herkesin bir şeytanlaştırılma e, anı e, olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve AK Partililere de bu ayrımcı yasayı getirmekte çok heveslisiniz, çok mahir bir şekilde bunu hazırladınız ama bu ayrımcı yasa yarın bir gün dönüp e, sizi de vurabilir ve sizi de e, çok legal davranışlarınızdan, sözlerinizden dolayı terör örgütü üyesi olarak yargılayabilir. Bakın kendinize bir çukur kazıyorsunuz, oraya yarın öbür gün düşebilirsiniz diye hatırlatmalar yapıyoruz. Biz e, komisyonda ve genel kurulda hatırlatmalarımızı en üst düzeyde yaptık. Zaten en ciddi bir şekilde bu konuda muhalefet yapan Halkların Demokratik Partisi ve Halkların Demokratik Partisi e, bu konuya çok önem veriyor ve e, her mağdur e, ses olmak e, istiyor. Ama komisyonda e, hemen hemen e, hiçbir değişiklik yapılmadan geçti. Yasa, yapılan değişikliklerden bir tanesi ise maalesef kötü yöndeydi. elli üçüncü maddede e, açık cezaevine çıkışına bir yıl kalan, e, kapalıda kalan e, mahpusların e, açığa geçebileceği yönünde bir madde var. E, bu madde e, sadece, sadece e, düşünce suçlarına uygulanacak. Komisyonda aslında bu maddede e, şey de vardı. E, uyuşturucu suçları, cinsel suçlar, e, suçlar da da ama onlar da çıkarılarak cezaevlerinin tahliyesi önü, e, önü açılmaya çalışıldı. Ve burada tek istisna tutulan bir düşünce suçları e, oldu. Aynı zamanda çok gaddarca yaklaşımlar da var. E, hamile çocuklu kadınlar, altmış beş yaşını geçmiş insanların e, alacağı indirimler noktasında e, oldukça önemli ayrımcılıklar var. E, Siyasi mahpussa e, herhangi bir risk indirimi alamıyor maalesef. E, yine daha da ağırı var. Mesela e, mahpusun eşi veya çocukları o hastaysa, malulse infaz erteleme alabiliyor ama o istisna suçlar arasında olan işkence suçları, terör suçu denen suçlardan ise e, bu infaz ertelemini e, alamıyor. Böylesine bir düşman ceza hukuku, bir gaddarlık e, maalesef uygulanıyor. Hani kişi e, mahpustan dolayı mahpus yakını da cezalandırılmış oluyor. Hukukun genel evrensel tüm e, kaideleri çiğnenmiş e, oluyor ve bir düşman ceza hukuku oluşturuyor. İşte biz komisyonda e, H D P olarak bu yasaya karşı önemli bir e, muhalefet sergiledik ve en ciddi direnişi sergileyen parti olduk. E, sabaha kadar sürdü komisyon ve sonrasında e, genel kurula geldi. Tabii komisyonda C H P'nin e, gevşek bir muhalefetini gördük. Çok e, ısrarlı olmayan bir muhalefetin. İyi Parti'nin e, de e, kapalı desteğini gördük yasaya. E, çünkü İyi Parti de e, ana bu e, terörle ilgili e, ayrımcı uygulamalara tek kelime sesini çıkarmadı. Sadece bir iki teknik konuda e, muhalefet etti. E, onayladığını anlıyoruz az çok. E, e, ve e, daha sonra genel kurula geldi. Biz genel kurulda e, yasa ile ilgili ciddi ve hararetli tartışmalar yapıyoruz. Yasa görüşülmeye başlandıktan sonra genel kurulda tansiyon yükseldi, hararetli tartışmalar yaşandı e, ve e, saatler süren e, toplantılar oldu ve yasa görüşmeleri oldu. E, ve sonrasında şu anda e, hastalık da olduğundan dolayı hafta sonu da çalışılacak mecliste ve e, yasa sanırım e, pazartesi günü çıkmış olur. E, görünen o ki e, genel kurulda da Cumhur İttifakı bu antidemokratik yasayı çıkarmak için dayatmalarına devam ediyor. E, ve istediği gibi e, çıkaracak gibi görünüyor maalesef. Çünkü tüm uzlaşı çabalarımız, tekrar görüşme çabalarımız maalesef e, sonuçsuz kalıyor. E, Biz burada e, çok yoğun bir şekilde vekillerin vicdanlarına hitap etmeye çalışıyoruz ama o vekiller vicdanlarıyla karar verecek vekiller değil. Ve Erdoğan'ın e, figüranı durumundalar. E, ve e, o ne demişse onu uygulamakla meşguller. E, yani çünkü o kadar e, duygulu, e, vicdana hitap eden konuşmalar yapılıyor ve ben de yapıyorum. Ama e, tık yok. E, amiyane tabiriyle. E, kesinlikle e, bir yerden emredilmiş ve onlar da uygulamaya koymuşlar. E, kurşun askerler gibi davranıyorlar. Ve hiçbir muhalefet e, düşünceleri yok. Blok olarak oy kullanıyorlar. M H P zaten bu bloğa tam destek veriyor ve çok mutlu. AK Parti'ye de biz her açıdan dünkü çekmiş olduklarından e, ve benzeri birçok e, hatırlatmalar yapmamıza rağmen maalesef e, vicdan duygularını, hukuk duygularını, adalet duygularını bir tarafa bırakarak el kaldırma makinesi gibi çalışıyorlar. Ve e, sürekli bilmedikleri bile maddeleri oylayıp oylayıp geçiyorlar. Bu tabii çok üzücü. Biz parti olarak tüm yasanın maddelerine çok çalıştık. Ben şahsen Adalet Komisyonu üyesi olmama rağmen defalarca maddeleri tetkik ettim. Tüm ayrıntılarına vakıf olmaya çalıştım. Bunu bir e, borç olarak telakki ettim. Milletimize karşı bir borcumuzdur. Bu çok iyi çalışmalıyız diye düşündük. E, şu anda görüşmeler devam ediyor. E, tansiyon yavaş yavaş yükselmeye başladı. Sanırım akşam ve diğer günlerde de yükselecek. Çünkü biz hani bu yasaya geçirseler bile e, yanlarına bırakmayacağız. Ve e, direnişimizin son e, haddine kadar e, yapacağız. Bunu kullanacağız. Ve e, eksik bir şey bırakmayacağız direndiğimiz noktalarda. En azından vicdanımız rahat edecek. E, ve tabii sonucu da tam kesin olarak bilmiyoruz. Ne olacak, ne bitecek? Bu da kesin bir şey değil ama görüntü maalesef çok iyimser değil. Bizim açımızdan karamsar bir görüntü var. Ee, ama son olarak şunu söyleyeyim. Hani görüntü ne olursa olsun e, doğru olan, hak olan, adalet olan yolda yürümemiz gerekiyor. Çünkü e, bu millete karşı bir borcumuz var. En azından o e, zindanlarda çok zor durumda olan insanlara karşı bir borcumuz var. E, bizi, bizi ve diğer tüm vekillerini binlerce kez arayan e, özel yaşlı analara, çocuklara borcumuz var. O çok zor durumda e, çocukların gelince cezaevinde olan dedelere, ninelere borcumuz var. Boş yere aylardır zulmen e, cezaevlerinde tutulan insanlara biz e, sizin için sonuna kadar gayret ettik e, dememiz lazım. Böyle bir borcumuz var. Ve bunlar için biz sonuna kadar büyük bir gayretle çalışacağız ve yani bu konuda da e, elimizden gelen tüm gayreti göstermeye devam edeceğiz. E, ben Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P Kocaeli Milletvekili, İnsan Hakları Savunucusu. Hepinize iyi günler diliyorum.